Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz video ve kanala hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok güzel ve en güncel yeni bir hileyle karşınızdayım arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyorum kanala ve güzel bir şey, çok iyi bir şekilde videoyla döneyim dedim. Arkadaşlar bugün yapacağımız olay, yani göstereceğim hile olacak. Hile ne hilesi? Karakter fulleme hilesi arkadaşlar oyun içinde. Şimdi şunu baştan söyleyeyim, bu hesaba ben herhangi bir hesaba, bu hesaba ve herhangi bir hesaba karakter fulleme hilesini yapmadım. Onu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Yani şu an bu hesapta bu karakterler var. Arkadaşlar yapmayacağım da hiçbir hesabımda. Hileyi ben size ufaktan tanıtayım arkadaşlar. Hilede az sonra göstereceğim site var arkadaşlar. Açıklama kısmına vereceğim sitede giriş yapacağız arkadaşlar. Oradan formu dolduracağız ve 48 saat yani 2 gün içerisinde size sunucudan gönderilecek arkadaşlar karakterler online olarak. Şimdi ufaktan başlayalım arkadaşlar. Şimdi karakter fulleme hilesini göstereceğim ben size bugün. Sitemiz bir form sitesidir. Şöyle hemen geçelim. Hemen şurada yanda açık zaten. Evet, açık sitemiz. Açıklama kısmına vereceğim bu sitenin linkini. Buradan geleceğiz arkadaşlar. Böyle bir alan bizi karşılıyor. Kafa Topu 2 hoş geldin. Buraya posta adresinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir şifre veya bir şey istemiyor. Ücretsiz, tamamen ücretsiz bir site. Hiçbir eksiniz, zararınız olmaz arkadaşlar. Merak etmeyin. Yani güvenilir bir site. Zaten Google'ın kendi sitesi bu. Biz form oluşturduk arkadaşlar. Bunu sunuculara gönderecek. Bu bütün verilen yanıtlar sunuculara gönderecek. Sunuculardan da gereken işlemler yapılacak hesap isimlerine. E-posta adresinizi giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra oyun içi kullanıcı isminizi giriyorsunuz ve asıl olay, bakın arkadaşlar, gerekli şu kırmızı yanan işaretler gerekli. Kırmızı, hani kırmızı yıldız var ya, onları yapmak zorundasınız sayfada. E-posta adresini girip kullanıcı isminizi, bakın sakın yanlış yazmayın arkadaşlar. Yazın. Sonra bir de en önemli yere hangi karakteri istersiniz. Şu an burada şöyle bir şey var. Burada en fazla iki tane karakter seçme hakkınız var arkadaşlar. Yani bunu da söyleyeyim size. Bir tane değil, bir tane seçebilirsiniz, iki tane. Maksimum iki tane karakter seçebilirsiniz burada. Ben mesela hesap ismimi yazıp alamet ve yani gök muhafızını seçtim arkadaşlar. Burada bakın diğer hepsi seçiliyor ama ki takdir diğer takdirde böyle bir 3-4 tane, yani 2'den fazla kutucu işaretlerse zaten formunuz, yani yanıtınız kaydediliyor ama sunucuya zaten otomatik olarak sayfa göndermiyor arkadaşlar. Yani bu yüzden direkt iptal olarak sayılıyor, sıfırlanıyor. O yüzden yani bakın iki tane karakter istediğiniz karakteri seçiyorsunuz. İsminizi, e-posta adresinizi yazıp kanala abone misiniz? Evet veya hayır işaretliyorsunuz ve gönder dediğinizde arkadaşlar bak mesela Şöyle atıyorum şu an. @gmail.com. Kullanıcı ismi. Gerekli yerleri kesinlikle dolduruyoruz. Kanala abone misin? Şöyle gönder dediğimiz arkadaşlar yanıtı kaydını başarılı bir şekilde diyor. Başka bir yanıt gönder dediğinizde işe yaramayacaktır. Çünkü şöyle bir şey var, bir de şunu unutmadan söyleyeyim arkadaşlar. Bir telefondan, yani bir cihazdan bir kere yapabilirsiniz bunu. Ona göre haberiniz olsun arkadaşlar. Veya tabletinizden falan yapabilirsiniz, bilgisayarınızda. Bu size kalmış. Aynı hesaba aynı karakterler gönderilmiyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Aynı hesaba işlem yapılmıyor bu arada arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim. Aynı hesaba aynı telefonda bir kere yapılabilir. Bu kadar arkadaşlar. Yani haberiniz olsun. Formu 2-3 kere yapmanızın bir amacı, değeri olmayacaktır. Bu video bu kadar. Açıklama kısmına vereceğim linkten girin arkadaşlar. Bir reklam gelecektir karşınıza. Onu geri tuşuna basıp oradan bu sayfaya gelin. Varsa sorularınız veya düşündükleriniz yorumlara yazabilirsiniz. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Daha çok böyle videolar için like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.